Bu seçimde e, parti mi ön planda senin için yoksa aday mı?
Yani benim için tabii ki parti ön planda ama ülkenin genel yapısının adayları ön planda. Bizim ülkemizde lider siyaseti var biliyorsunuz. Bir de özellikle yerel seçimler adına mesele artık hani çalışan çalışmayan durumuna getirmiş durumda. Artık hırsızlık ülkemizde o kadar meşhur bir durum haline gelmiş ki hani en iyi aday için bile en iyi ihtimalle hani çalıyor ama çalışıyor diyorlar. Ve halkımız buna göre oy veriyor ama ben aynı düşüncede değilim.
Yani ilk defa kullanacaksınız.
İlk defa kullanacağım. Evet.
Peki adaya mı oy vereceksiniz yoksa partiye mi?
E, tabii. Önce adaya.
Öncelikle partiden daha önemli.
Tabii ki. Yani yerel seçim olduğu için adayı vereceğiz ilk başta.
Daha önemli.
Vallahi adayın kendisi de önemli, parti de önemli şu anda. Şu anda önemli.
Bu
Yoksa önemli değildi şimdiye kadar ama şimdi bu dönemde önemli.
Yerel seçimlerde tabii ki adaylar. Yani yedi adaylar. Ha bir yerde tabii ki parti de önemli. Nitekim şimdi oraya dönüştü iş.
evet.
Tamamen aday meselesi değil. Adam üç dönemdir belediye başkanı memnun değil. Sevmiyorlar partini ama parti kazansın diye partiye veriyor oyu. Yoksa o adaydan memnun olmuyor. Çok arkadaşım böyle benim.
Vallahi ben icraata bakarım. İcraata bakarım. Eğer iyiyse aynı şeyle yürürüm, yoluma yürürüm. Ama eğer icraat yoksa ben ne yapayım bu şeyi? Parti olarak da düşünmem, şey olarak da düşünmem. Yani kişi olarak da düşünmem şahsen.
Özellikle e, yolsuzluk operasyonları sonrasında size siyasi tercihlerde, yerel seçim tercihlerinde bir değişiklik ol- oluyor mu?
Yani ne yazık ki olmuyor. A K P ülkemizi öyle bir hale getirdi ki artık hani çalmanın meşrulaştığı, hırsızlığın artık insanların gözünde hani neredeyse iyi bir şey haline getirildiği bir duruma gel, gelmiş durumda. Buna rağmen hala kemik bir oyu, bu artık muhafazakar demokrat kendi deyimleriyle oyu kendi insanları yoksulluğa mahkum ederek bu, yoksul, bu yoksulluklarından insanlara fayda ederek sağladıkları oylar bence çok fark ettirmeyecek yani bu seçim.
Ya aslında yerel seçim olduğu için yine de etkiliyor. Sonuçta A K Parti'de adaylar da mevcut düzenin başına geçecek. Hani partinin baş, genel başkanının ya da bir başbakanın bu konuma düşmesi rahatsız edici bir durum. Yani etkileyecek diyebilirim.
Son,
Vallahi ben inanmıyorum yolsuzluk iddialarına.
sizin tercihinizi değiştirmiyor mu?
Yok, benim tercihim aynı. Ben inanmıyorum yolsuzluk olaylarına. Bu bir komplo yani.
Tayyip Erdoğan'ın alternatifi yok. Tayyip Erdoğan yine gelecek, ben söyleyeyim size.
on beş sene önce ben oyumu verdim Tayyip'e. Tamam mı? İlk seçildiğinde verdim, bir daha vermedim. Ama Tayyip boyuna belli bir oy yüzdesi var. ellinin üstünde veya neyse çok yakın. O aralarda geziyor ve geliyor. E sol oyun oranı belli. Yine gelecek, alternatifi yok, ben söyleyeyim size. İstediği kadar desinler ki on yedi Aralık'tı, şuydu buydu falan, ben söyleyeyim. Yok, alternatifi yok.
O, o- olacak yenile, yeniler gelsin, eskiler gitsin artık. Biraz yenilensin hepsi.
Sizce Mersin'in en önemli sorunları neler?
Ya Mersin'in önemli sorunları e, büyükşehir için bakıldığı zaman Yenişehir'de bir altyapılaşma var ama Toroslar'da bu mevcut değil. E, daha çok Yenişehir'de oturuyorum, ben burada oturuyorum. Mesela sahilde bir takım düzenlemeler yapılabilir. Sahili biraz daha elverişli bir şekilde kullanabiliriz. Onun haricinde altyapı en büyük sorun. Hani geçtiğimiz günlerde işte sel durumu oldu. Mersin yağış alan bölge, kışın özellikle. Buna doğru bir takım çalışmalar yapılabilir. Harici belediyenin etkinlikleri vesairesi. Yani yalnızca e, seçim zamanı yolların yapılmaması gerekir en başta. Normal belediyenin çalışması gerekir. Böyle düşünüyorum.
Her tarafın doğalgaz olmasını istiyoruz. Özellikle şeyleri, mahalle içlerini falan daha temiz olmasını istiyoruz. Şu anda hep çöp ama görünen yerler temiz. Ortalar veyahut da ara mahalleler pek parlak değil yani.
Bu vatana, bu bayrağa sahip çıkılmasını istiyorum. Başka istediğimiz, söyleyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Bu kutsal topraklara, bu vatanımıza, bu bayrağımıza sahip çıkılsın. Bu memleket, bu ülke, bu vatan bölünmesin.